Herkese merhaba. Bu ders videosunda Riemann toplamı limiti soru çözümlerimizde devam ediyoruz. Bu örneğimizde y eşittir 2 üzeri x fonksiyonunun 0-1 aralığındaki grafiği ile x ekseni arasında kalan alanı hesaplamamız isteniyor. Hemen 2 üzeri x fonksiyonunun grafiğinin istenilen kısmındaki grafiğini çizelim fonksiyonun. Şöyle 2 üzeri x bu şekilde devam ediyor. Bizim için yeterli. X yerine 0 yazarsak birden geçiyor. Şurası da biraz, neyse bu grafik biraz daha uyumlu oldu. 1 için de 2 değerini alıyor. Şimdi bizden istenen şey burada sarı ile çizdiğim alan. Şu alan isteniyor. Daha önceki videolarda da yaptığımız gibi düzgün parçalanışı alacağız. Fakat burada limit hesabı yaparken birkaç numara yapıp limiti hesaplamaya çalışacağız. Öncelikle 0-1 aralığı için düzgün parçalayacağımızdan delta xi'mizi hesaplayalım. Delta xi dediğimiz şey 0-1 aralığını uzunluğunu n parçaya bölüyorum. Dolayısıyla buradan ne geldi? 1 bölü n geldi. Şimdi hemen bir de parçalanış seçelim. Parçalanışı alacağım arkadaşlar. Burada x0 ve xn bu iki nokta için x0 dediğim şey 0, xn dediğim şey 1. Parçalanışın noktalarını alt aralıkların uzunlukları 1 bölü n olmak üzere şu şekilde seçilmelidir. X0 eşittir 0'da. X1 dediğimiz şey 1 bölü n sağa gitmem lazım. Dolayısıyla x0'a 1 bölü n ekledim. X2 dediğimiz şey 1 bölü daha ekleyeceğim. 2 bölü n oldu. Bu şekilde kuralını aşağı yukarı anladım. Xi dediğimiz şey de ne olacak? I bölü n olacak. Bu şekilde devam ettim. En son dediğim xn dediğim şey ise n bölü n'den gerçekten de 1'i vermiş oldum. Şimdi daha önceden de yaptığımız gibi buradan bir integral toplamı seçmem lazım. Bu integral toplamındaki noktaları yukarıdaki parçalanışa göre seçiyorum. Dolayısıyla ben bu alanı şu şekilde hesaplayabilirim. Alan eşittir limit parçalanışın normu sıfıra giderken integral toplamı. Hangi integral toplamını alacağınız size kalmış. I eşittir 1'den n'ye fxi yıldız çarpı delta x i. Şimdi burada fxi yıldızları yukarıdaki parçalanışa göre seçtiydim. Dolayısıyla xi dediğim şey buradaki nokta. Fonksiyonu yerine yazacağım. Ama onu yerine yazmadan önce alan limit burada parçalanışın normu sıfıra giderken de biz daha önceden söylemiştik. Parçalanışın normunun sıfıra gitmesi ile buradaki nokta sayısının sonsuza gitmesi birbirine denkti. Dolayısıyla Limit n giderken sonsuza toplam i eşittir 1'den n'ye fx i yıldız. Bizim f fonksiyonumuz neydi? 2 üzeri x fonksiyonuydu. Değil mi? Güzel. O zaman ne yazacağım? 2 üzeri x. X gördüğüm yere xi yazacağım. Yani şu ifadeyi yazacağım. Yani 2 üzeri i bölü n. Güzel. Çarpı delta xi. Delta xi dediğim şey aralıkların uzunlukları, alt aralıkların. O da 1 bölü n. Yani benim şu öncelikle bu toplamın kompakt halini bulmam lazım. Bundan sonra ise limit alıp işi bitireceğim. Şimdi gelelim buradaki kompakt forma nasıl getireceğim. Önemli olan kısımlardan biri bu. Şimdi şöyle şuradan devam edelim. Biraz uzun olabilir. Limit neye giderken sonsuza. Şimdi benim indisim i. Burada ne var? N var. Dolayısıyla ben bu arkadaşı önce bir dışarı alayım. Sen dışarı geç. 1 bölü n çarpı buradaki i eşittir 1'den n'ye kadar olan 2 üzeri i bölü n toplam. Şimdi şöyle biraz daha düzenli yazarsam 1 bölü n çarpı. Şimdi arkadaşlar i yerine 1 yazarsam ne olur? 2 üzeri 1 bölü n olur. İ yerine 2 yazarsam 2 üzeri 2 bölü n olur. Ama bunu 1 bölü n'nin karesi şeklinde yazabilirim. Sonuçta 2 bölü n. 3 bölü n için de aynı taktiği yapıyorum. Bunun kübü olarak yazabilirim. Dolayısıyla şuradaki ifade aslında şuna benziyor. 2 üzeri 1 bölü n artı 2 üzeri 1 bölü n'nin karesi artı 2 üzeri 1 bölü n'nin kübü artı nokta nokta nokta. En son ne yazıyorum? 2 üzeri 1 bölü n'nin n'ninci kuvveti yazarsam 2'ye erişmiş olurum. Güzel. Şimdi bu bir aslında geometrik toplam. Buraya ayrıyeten bir kere daha 2 üzeri 1 bölü n parantezini alırsak. Yani şuradaki gördüğünüz parantez içindeki ifadeyi. Bunu da bu zaten toplam. Evet tamam. Yani yanlış yazdım sandım da doğru yazmışız. Limit n giderken sonsuza 2 üzeri 1 bölü n parantezini alıyorum. Aşağıda da n vardı zaten. Burası şuna döndü. 1 artı şurası 1 geldi. 2 üzeri 1 bölü n artı ne gelecek? 2 üzeri 1 bölü n'nin karesi artı bu şekilde nokta nokta nereye kadar gelecek? 2 üzeri n eksi 1 bölü n'ye kadar gelecek. Hatta bunu şöyle yazsak daha güzel olur. 1 bölü n'nin n eksi 1.
Kuvvetine kadar geldim. Şimdi arkadaşlar burada yapmam gereken şey, yerimiz var, biraz aşağı inelim. Şuradaki toplamı yazabilmek. Buradaki toplam aslında kolay. Buradaki toplam şu şekilde yazılabilir. Böyle diyelim. Limit n'ye giderken sonsuza 2 üzeri 1 bölü n bölü n çarpı buradaki toplam da 1 bölü aslında 2 üzeri n bölü n eksi 1 bölü orası 1 geliyor zaten. Bu formülü bilmeyen arkadaşlar lütfen bakın. 2 üzeri 1 bölü n eksi 1'e geldim. Şimdi bu limiti hesaplamak istiyorum. Bir tık daha düzenlersek tek şeyde yazalım. Böyle tek payda da yazalım. 2 üzeri 1 bölü n bölü n çarpı 2 üzeri 1 bölü n eksi 1. Bu limite bakmak istiyorum. Yani bu limitin sonucu lazım bana. Şimdi bu limiti n'yi sonsuza götürürsem 1 bölü sonsuz 0, 2 üzeri 0. Şimdi garip bir şey çıkıyor. Dolayısıyla şöyle bir trik yapıyorum. Aslında zor bir şey değil. Limit. Şimdi n'nin sonsuza gitmesi ile p'nin sıfıra gitmesi birbirine denk olacak. Ne zaman mı? N'yi 1 bölü p alırsam. Yani n gördüğüm yere 1 bölü p yazdığımı düşün. Şimdi 2 üzeri ya da 1 bölü n gördüğümüz yere p yazdığımızı düşünün. 2 üzeri p. N gördüğüm yere 1 bölü p yazıyorum. Bu ters çevrilip yukarı geçiyor. Ya da şöyle yazalım önce, sonradan geçirelim. Takip etmek kolay olur. Burayı da aynı şekilde 2 üzeri p eksi 1 yazdım. Buradaki 1 bölü p'yi ters çevirip çarptım. Yukarı geçti. Buraya kadar yakaladığınızı düşünüyorum. Şimdi buradan sonra bakıyorum. Aslında 0 bölü 0 belirsizliği var. Burada ne yapabilirim? L'Hospital yapabilirim. O zaman L'Hospital yapalım. Şöyle L'Hospital yazayım. 0 bölü 0 belirsizliği var. Limit p giderken 0'a. Burada çarpımın türevi var. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci p çarpı 2 üzeri p çarpı ln 2. Bölü aşağıda aynı şekilde 2 üzeri p çarpı ln 2 aldım. Şimdi p gördüğüm yere 0 yazarsam yukarısı 1 geliyor. Aşağısı ise ln 2 geliyor. Yani buradaki alan 1 bölü ln 2 değerine eşit olur. Bu soru çözümümüzde de yine düzgün bir parçalanış aldık. Fakat bazen limit bizi zorlayabilir. Burada farklı bir çözüm yolu uyguladık. Böyle sorular karşınıza gelebilir. Bu videomuz bu kadardı. İleriki videoda görüşmek üzere.